Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle helikopter yapacağız. Tam kapışması yani. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza hemen geçelim.
Hop bak.
Şöyle. Tamam. Sen başla Musab. Sen kaldığın yerden başla. Şöyle.
Helikopter yapacağız.
İstediğin helikopteri yap. Fark etmez. Ben savaş helikopteri yapacağım. Şöyle. Tek kişilik savaş helikopteri yapacağım.
Yani
Şu altını da düzelteyim.
dükkan bir helikopter. İçine malzeme.
Şöyle camlarımızı koyalım. Alta da bir tane cam koyalım. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle kanat koyalım. Çünkü oluyor böyle. Küçük kanatlar olur böyle. Evet. Bunu ateş ederler. Tamam. Böyle güzel oluyor. Bir tane koltuk ekleyelim hemen. Evet.
Giriş yapayım.
Şöyle. Tek kişilik bir tane helikopter yapalım. Hemen şöyle de ışık lazım bize. Şöyle bir tane ışık alalım. Bu ışığı da şuraya takalım. Buralara yani. Şartel koyalım. Evet. Böyle şey yaptığımızda yanacak. Bu da böyle olsun. Ya da bunu koymayalım. Evet. Bunu böyle koyalım. Buraya bir tane de şundan koyalım. Şu daha iyi. Evet, bu daha iyi. Tamam. <clears throat> Hemen şuraya şöyle yapalım. Cam kırmamız gerekiyor. Evet. Şöyle kapı açılsın. Çok güzel.
Elini bir gece görüşü yapayım.
Evet. Tamam bu. Böyle kendi gövdesi şu an hazır. Arka tarafını doğru yapalım. Şöyle.
Şöyle yukarı doğru yükselen bir şey olsun. Ya da tek kişilik helikopter yapmayın. Şurada yolcular falan olsun. Böyle için askerler olsun işte. Onlar da şey yapar.
Kapıyı girmek de bir yanlış
Ne oldu?
yüksekte ya kapı girmiyor ki.
Ha. Onlara bak sen de. <clears throat>
Çatıdan yarım blok yaptım.
Şöyle roketi andıran bir şey yapmamız gerekiyor. Yani güzel olsun diye. Şöyle bir de bir dakika, hangisini atayım? Şunu atalım. Gitsin. Evet. Şöyle şuraları kapatalım. Evet, güzel oluyor. Alta böyle bir şey ekleyelim. Roket andırsın yani. Bu da böyle olsun. Arkasını buna ekleyelim. Bunu böyle ekleyelim. Çok güzel. Aynı yeri buraya yapalım. Aynı şekilde en arkaya bundan, ortaya şundan, bunu da buraya ve şunu yani buraya bunu da koyacağız. Güzel. Şimdi buraya koltuklar ekleyelim.
Benimki de malzeme taşımak, ev malzemesi.
Koltuk ya da eklemeyelim. Bence de eklemeyelim. Şöyle helikopter içindekiler böyle rahat etsin diye yani. Düşmesin yani. O yüzden bunlara da dikkat edelim. Yapılarımızı yaparken. Şöyle. Evet. Böyle güzel. Evet arkadaşlar, şöyle buralara, evet buradaymış zırh askısı. Şuradan bir zırh alalım. Şuraya oturaklarımızı koyalım. Şöyle. 3 kişilik bir oturak yani. 3 tane de böyle. Şöyle, evet. Şuralarda böyle cam falan koyalım. Yani düşmesinler. Sadece bir tane atlama yeri olacak. Oradan da paraşüt açıp atlayacaklar yani. Evet.
Zırh askısına şundan koyuluyor mu onu bilmiyorum. Bir deneyelim.
Benimki şu an neredeyse bitti.
Benimki çok güzel oluyor. Evet. Hangisiydi? Şuydu. Şu koyuluyor mu? Merak ettim. O güzel koyuluyor. Tamam. Şuraya. Şuraya. Şundan. Yanlışlıkla attım. Hemen alalım. Evet. Evet. Her şey hazır. Şuraya da uçabilmeleri için ya da öyle yapmayalım. Böyle kalsın. Evet. Ellerinde zaten her türlü silah olur. Tamam. Böyle güzel. Tamam. Helikopterimiz böyle oldu arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Yani biraz eklenti yapalım. Buralar zaten açılıyormuş. Şöyle hemen pervanesini yapalım.
Şöyle çıkaralım.
Pervanesini beyaz yapalım. Hep de aynı rengi kullanmayalım yani. Güzel olmaz yoksa. Şöyle bir blok yükseltelim. Ama orasını siyah yapalım. Nerede? Gri buton, siyah buton. Evet. Tamam. Bunu böyle yapalım. Şunları böyle uzatalım. Evet. Tam da bu şekilde. 4. Bir tane de fazla yapalım. Daha güzel olur. Tamam. Buraya da şöyle koyalım. Ya da koymayalım. Böyle kalsın. Şu uçlara da şöyle güzel olsun diye şekillendirelim. Bu da şöyle de yapabiliriz. Sarı betonu alıp daha güzel olur yapabiliriz.
Evet. Helikopterimizin burası hazır. Şimdi arka tarafını yapalım.
Ben gitti mi?
Yok, şu an devam ediyorum. Az kaldı ama.
Alt tarafı mı?
Şu an arka tarafını yapıyorum. Seninki?
Ben aldım. Hmm.
Şöyle. Şöyle. Fazla büyük oldu. Biraz küçültelim. Evet, şöyle. Böyle yapalım.
Benimki bitiyor, az kaldı.
Bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Seninki hazır mı? Benimki bitti.
Benimki bitti de dur. 1, 2, 3, 4,
Arkadaşlar dış güzellik değil. Yani nasıl yapıldığı önemlidir. Yani böyle birisi böyle
Tamam, bitti benimki.
aman konuşamadım. Yani böyle yorumlarda öyle kötü yaptın diye şey yapmayın arkadaşlar.
Geleyim mi?
Yapabildiğim şey bu yani.
Bitti mi seninki? Geliyorum.
Herkesin kendi şeyidir yani arkadaşlar. Neyse tamam.
Geleyim mi?
Ben sana geleceğim bu sefer.
Aa, şurada bir şey.
Hep sen geliyorsun. Bu güzel. Oo, çok güzel, çok güzel. Nasıl giriyoruz?
Oradan.
Buradan zıplıyoruz da.
Dur, oradan zor dedin ya adamı. Zor dedim. Neyse gel.
Şöyle yap işte. Heh, tamam.
Gel. Şimdi malzeme taşıyor zenginlere.
Oo, büyük büyük. Zenginlere malzeme taşıyor. Çok güzel.
Ne? Yani paralarını taşıyor zenginlere.
Şöyle kapatalım.
Aa dur. Şurada da bir şey unutmuşum.
İçeride yap.
Şey, içeriye şartı unutmuşum. Neyse gel.
Bir dakika. Şuraya ben merdiven yapayım. Güzel olsun. Heh, çok güzel oldu.
Tamam.
Tamam.
Abi uçacak ya o yüzden.
Yok bir şey olmaz ondan.
Yok lan böyle dursun işte.
Tamam işte kapanır bir anda.
Dur dur dur.
Bir tane şöyle ekleyelim. Heh.
Tamam böyle yok zaten. Tamam gel.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Oo, seninki de güzel olmuş ha.
Bir beni bekle, ben de senin yanına gelirim.
Oo. Ya videoyu böyle bitir.
Ne yap? Ya niye öyle yaptın? Niye aldın onu?
Niye? Dur geri koyacağım.
Alma ya.
İçeriği geri koyacağım.
Ben de alıyorum.
Zırhı giyme, zırhı giyme.
Ben seviyorum bu zırhı. En sevdiğim zırh bu. Yerlerine koy da.
İçeri de.
Bir de çek. Tamam. Taktım. Şunları bir çöpe atayım. Heh. Tamam gel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle yapalım. Sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.